Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda meslektaşım, değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmının yaşamış olduğu hayatı, bunun yanı sıra Türkiye'de yaşayıp da yurt dışında yaşama hayali kuran vatandaşlarımızın da yakından ilgileneceği konuları ele alacağız. Recep abi, izninle dünyanın zirvesi olarak bilinen Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili bir video ekrana getireceğim. Hemen sözü fazla uzatmadan ekranlarınıza getiriyorum.
Amerika'daki işsizliğin geldiği son noktayı bir de Türk kardeşimizden dinleyin. Bu arada Amerika iyiyken iyi, kötü olan tarafını gösterince neden beni linçliyorsunuz anlamış değilim. Şu anda yanımda Can var. Kendisi Work and Travel ile Amerika'ya gelmişti.
Merhaba, ben Can. Kötü bir Work and Travel sezonu geçirdim. Cebimdeki son parayla Chicago'ya yerleştim. Burada 2 aydır iş arıyorum ve iş bulamıyorum. Bir kredi kartımdan Los Angeles için uçak bileti aldım. Los Angeles'ta bir bulaşık yıkama işi buldum. Bu benim son şansım. Artık bu da olmazsa Türkiye'ye dönmeyi düşünüyorum.
Neden böyle oldu? Gelmek isteyenlere ne gibi taktik verebilirsin?
Dil seviyem kötü olduğu için, ehliyetim olmadığı için iş bulamadım. Gelecek arkadaşlar bunları değerlendirebilir. Biraz da fazla parayla gelsinler çünkü Chicago çok soğuk. Kendime ceket bile alamadım.
Arkadaşlar kısacası dil, para ve ehliyet gelmeden önce bu üç şeye dikkat ederseniz burada biraz daha geldikten sonra rahatlarsınız.
Kıymetli izleyicilerimiz, Rafet Bala adlı kardeşimizin Amerika Birleşik Devletleri'nde çekmiş olduğu bir videoyu ekranlarınıza getirdim. Can adlı kardeşimiz hayallerine kavuşabilmek için, Amerika Birleşik Devletleri'nde tutunabilmek için yaklaşık 12.000 kilometre uzaklığa anavatanımız Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti ve karşılaşmış olduğu tablo bu. Recep abi, her şey YouTube'da, sosyal medyada anlatıldığı gibi mi?
Şimdi gençlerimiz yani bu Hollywood filmlerini çok izliyorlar. Hollywood'da tabii bu sefaleti, yani Amerikan kültür emperyalizmi de böyledir. Çok emperyalizm lafı ediyoruz belki ama bunlar kültürlerini pompalarlar. Onları izleyenler de sanır ki Amerika'da müthiş bir hayat var, her şey kolay, yollarda paralar dağıtılıyor, devlete gitsen veriyor, belediyeye gitsen veriyor, her şey kolay, herkes de bizi bekliyor sanki Amerika'da. İşte onun öyle olmadığını gösteren örneklerden biri. Fatih, sen hazır değilsen ve elinde bir sanat yoksa Türkiye'de de işin zor, Almanya'da da işin zor ama Amerika'da daha zor.
Şimdi buna benzer videolar ve yorumlar zaman zaman geliyor. Ben de dün bir Almanya'da bir yıl yaşayıp İrlanda'ya giden bir kardeşimizden videosunu izlemiştim. Yani gerçekten Almanya diyor İrlanda ile karşılaştırılmaz. İrlanda Almanya'nın yanında bir köy. Ama diyor para kazanamadım, şimdi bir de şansımı İrlanda'da deneyeceğim. Ama burası da çok pahalı diyor. Dolayısıyla kesinlikle elinizde bir sanat olması gerekiyor, bir meslek olması gerekiyor, bir diploma olması gerekiyor. Onun dışında böyle hayale, maceraya kapılmaya gerek yok Fatih.
Şimdi biz bunları şunun için anlatıyoruz. Artıları, eksileri göstermek için anlatıyoruz. Bizi özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın daha iyi anladığını düşünüyoruz. Sosyal medya üzerinden yayınlanan pek çok videonun gerçekleri yansıtmadığını biliyoruz. Bir hayal satıyorlar. Sanki kıymetli izleyicilerimiz herkesi bavul dolusu parayla bekliyorlar. Böyle bir şey yok. Şimdi bir örnek vereyim. Şu an dünyadaki en temel gider ev kirası. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir ailenin güvenlikli, siyahilerin olmadığı, çocuğunu güzel bir okula gönderebileceği bölgede ev tutması için pek çok bölgede ortalama 2500 dolardan aşağıya ev yok. Ha vardır. Teksas'ın bilmem ne ücrasında bir yerde ev vardır, yok mudur? Vardır. Ama orada çocuğun okula gidecekse biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde okul puanları vardır. Eğer kaliteli ise puanlar yüksektir. O okulun etrafındaki evler de pahalıdır. Bu böyledir. Ha sen ben siyahilerin olduğu mahallede yaşamak istiyorum, can güvenliği benim için önemli değil diyorsan 1000 dolara da 1500 dolara da belki bulursun. Ben ama ortalamayı konuşuyorum.
Fatih, bu Avrupa, Amerika macerasını ben bizim yaştaki izleyiciler iyi bilir. Eskiden İstanbul Unkapanı'nda İMÇ blokları diye bloklar var. Bütün müzik endüstrisinin kalbi orasıydı. Kaset mi çıkacak orada çıkar. Plak mı çıkacak orada çıkar. Biri ünlü mü oldu orada olur. İşte İbrahim Tatlıses'in de diğerlerinde ünlü olduğu yer burasıdır. Şimdi gençlerimiz Anadolu'da bakıyor o zaman. İbrahim Tatlıses, inşaat işçisi gelmiş, ünlü olmuş, kasetler, paralar. Akın akın İstanbul'a geliyordu o dönemde Anadolu'dan sesinin güzel olduğunu düşünen. Belki İbrahim Tatlıses'ten sesi çok güzeller de vardı Fatih ama 100.000 kişide bir kişi ancak o şansı bulabilir. Dolayısıyla Avrupa'da çok başarılı olmuş kardeşlerimiz var. Hayatını bugüne kadar kimseye muhtaç olmadan sürdürenler de var. Ama zor durumda olan kardeşlerimiz de var. Dolayısıyla hiçbir yer cennet vaat etmiyor size.
Bu planları yaparken hayale kapılmayın Fatih. Orada çok kötü şeylerle karşılaşabilirler.
Yani zaten sürprize yer yok. Dil bilmiyorsan, iyi bir mesleğin yoksa, diploman yoksa, elinde ya da bir lisansın yoksa, bu bir işi yaptığını kanıtlayamıyorsan hiç kimse seni alıp müdür yapmayacak. Ya da bir fabrikanın başında ustabaşı ya da tecrübeli işçilere vermiş oldukları maaşı sana vermeyecekler. Yani süpürgenin sapını tutuyorsan, böyle bir becerin varsa süpürgenin sapını tuttuğuna dair bir belgen olacak elinde. Bunu istiyorlar. Ha sen bunu yapmıyorsun. Bizde bir laf var ya Recep abi. Ne iş olsa yaparım. Ne iş olsa yaparım. Arkadaş, ne iş olsa yapan adama ihtiyaç yok.
Yani ne iş diye bir iş yok çünkü yani. Yok öyle bir iş yani.
Ya yok böyle bir şey. Yani gerçekten öyle.
Berber misin, terzi misin, bir şey mi? Ya ne iş, ne iş olsa
Az önceki videoda da izledik. Bak ne diyor? Cebinizde paranız olsun diyor. Ama bu genç kardeşlerimizin hepsi oraya Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğinde hemen aynı gün para kazanacağını sanıyor. Arkadaşlar ya Recep abi, Amerika Birleşik Devletleri'nde evi paylaşsan, oda paylaşsan vesaire paylaşsan ayda yine en az 2000-2500 dolar para kazanmak zorundasın. Ya bu parayı kazanamazsan aç sefilsin.
Fatih bir de ne üzülüyorum biliyor musun? Bu gençlerimizin birçoğu annesine babasına baskı yaparak ben Avrupa'ya gideceğim, işte Amerika'ya gideceğim. Onların elindeki birikimi alıp dediğin gibi traktörünü sattırıp, koyununu sattırıp, bir şeyini sattırıp o insanları da Türkiye'de perperişan edip bu maceraya atılıyorlar. Yani şu maceradan gençlerimiz vazgeçsin.
Abi şöyle bir soru gelebilir. Sizlerden de rica ediyorum, lütfen videonun altına yazın görüşlerinizi, memnun oluruz. Bizi de eleştirebilirsiniz. Saygı çerçevesinde istediğinizi yazabilirsiniz. Bu da sizin eleştirme hakkınız, saygı duyuyoruz. Hatta şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasına elinizde bu konuyla ilgili video varsa ya da bir konuyla ilgili görüş göndermek istiyorsanız lütfen aşağıdaki WhatsApp hattına da gönderin. Görüşlerinizi bizimle paylaşın. Biz de yayınlamaktan memnuniyet duyarız. Özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Siz de bu konuyla ilgili görüşlerinizi video çekerek gönderebilirsiniz. Ayrıca gündeme getirmemizi istediğiniz konular varsa yine aşağıdaki telefon numarasına WhatsApp üzerinden lütfen video çekerek gönderin, memnun oluruz.
Dünyanın neresinde olursa olsun Fatih, bir gurbetçimiz, bir Türk, bir vatandaşımız orada sıkıntı içerisindeyse, bir sorun varsa bizim de yapabileceğimiz şeyler olur. Buradan kamu otoritesini uyarırız, belki oradaki Türk derneklerini faaliyete geçiririz, yani paylaşırız. Dolayısıyla bize yazmalarını istiyoruz.
Evet, önce video gerekiyor. Yani bir burası nitekim bir televizyon. Video atmanız gerekiyor. Video atarsanız ben de yayınlamaktan memnun olurum. Yardımcı olursak biz de çok mutlu oluruz. Hangi konuyu gündeme getirmek istiyorsanız lütfen aşağıdaki WhatsApp hattından bize ulaşın. Şimdi Recep abi, İnsanlarımızın bir kısmı şunu söyleyebilir bize. Ya Türkiye'de iş mi var? Bu gençler buraya gelecek tabii ki diyebilir. Saygı duyuyorum. Türkiye'de hiçbir şey yapamamış. Türkiye'de hiçbir becerisi yok. Dil öğrenmemiş, bir okula gitmemiş, kendini bir meslekte yetiştirmemiş. İlla okula gitmesi de şart değil. Örneğin oto tamircisidir, çok iyi bir usta olmuştur falan. Bu da yok. Şimdi bu kişi Türkiye'de iyi bir standardı yakalayamadıysa Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da yakalar mı? Yakalarsa ömründen ne verir? Ya bu da önemli Recep abi.
Ya bir de Alman'ın, Fransız'ın, Hollandalı'nın umurunda mı? Neydi kardeşimizin adı, unuttum. Bu kardeşimiz Türkiye'de Can yaşadığı yerdeki inşaat ustası Ahmet abisine gitse, abi bana bir sanat öğret, ben bu işi yapmak istiyorum, bak Türkiye'de bir iş yapamıyorum dese günlük kazancı 2500-3000 lira.
Can.
Gidip bir fırındaki Mehmet abisinden yardım istese, abi bana bu mesleği öğret, bu sanatı bana öğret dese, bugün Türkiye'de en az kazanan fırın ustaları 2000-2500 lira alıyor Fatih. Yani bu kardeşimiz önce kendi çevresinde tanındığı, bildiği yerde bir yardım istemiş mi? Kendini geliştirmek için bir şey yapmış mı? Hani biz burada Alman'a da, Amerikalı'ya da, Hollandalı'ya da kızamıyoruz yani. Adam Türkiye'de yapması gerekeni yapmamış ki. Önce bir zorlamamış yani.
Ya bu kardeşimiz bizi izliyorsa yanlış anlamasın. Biz şahsına münhasır bir durum konuşmuyoruz. Yani biz üzüldüğümüz için, yani bu kardeşimize anası var, babası var.
Üzülüyoruz durumuna ama başka kardeşlerimize de ders olsun yani.
Evet. Yani kendinizi donatmadan yollara düşmeyin arkadaşlar. Dünyanın binlerce kilometre ötesinde gurbeti yaşıyorsun, parasızlığı yaşıyorsun. Ya bunları yaşamayın. Yoksa bizlik de bir durum yok. Biz evlerinize, cep telefonlarınıza misafir oluyoruz, anlatıyoruz. Eğer yardımcı olabiliyorsak da ne ala.
Ha Fatih, şunu da isteyelim. Keşke bu kardeşimiz ya da bunun gibi kardeşlerimiz gitsin. Orada en başarılı Türkler olsun. En başarılı Türk iş adamları olsun. İzleyicilerimiz olumlu örnekleri de bize gönderebilir. Yani sıkıntılı gibi herhangi bir yerde, dünyanın herhangi bir yerinde bir konuda faaliyet gösteriyorlarsa ya da akademik olarak iş anlamında başarılı olmuşlarsa onları da göndersinler. Biz olumlu örnekleri de paylaşalım ama bize o süreçte yaşadıkları zorlukları da anlatsınlar, mücadelelerini anlatsınlar. Yani buradan, yani Türkiye'den kopup gitmek isteyen kardeşlerimize de bu iyi örnek olur.
Tabii. Yani memnun oluruz. Lütfen ekranın altında görmüş olduğunuz WhatsApp iletişim hattından bize video çekerek, anlatarak belki bize de çok önemli ufuklar açacaksınız. Çok memnun oluruz. Sizden ricamız lütfen dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Avustralya, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Suudi Arabistan, Katar, Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Kendinizden bahsedebilirsiniz. Bu olayla ilgili tecrübelerinizi paylaşabilirsiniz.
Ya da orada Türk toplumunda başarılı olanı, ha siz çekemiyorsunuz, bize iletin, biz kendisiyle irtibat kuralım. Bu başarılı örnekleri de verelim.
Evet.
Bağlayabiliriz yayına. Hiç sorun değil. Dünyanın neresinde olursanız olun.